Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu arada arkadaşlar bir günde iki video attığım için özür dilerim. Neyse videoya geçiyoruz. Bugün sizlerle birlikte bir İngilizce oyunu oynayacağız. Çok eğlenceli bir oyun. Oyun amacı şöyle arkadaşlar. Bir astronot var. Görsel çıkacak. Görsele göre arkadaşlar, görsele göre, o çıkan görsele göre, dur. Durdurayım şunu. Dur lan dur. Bir dakika. Ha, şöyle. Evet arkadaşlar. Oyunun amacı şöyle arkadaşlar. Bir astronot var. Canavarlardan kaçmaya çalışıyor. Bir görsel çıkacak. Çıkan görsele göre onun İngilizcesi neyse onun olduğu tarafa gidiyoruz. Başlayalım hadi bakalım. Sharpener çıktı arkadaşlar. Yani kalem tıraş. O yüzden canavarlara yakalanmadan, canavarlar bizi yemeden tek oradan Sharpener'e gitmemiz lazım. Canavar var burada. Başka bir yönden gideceğim. Şöyle gideceğim. Hop girdim. Tamam arkadaşlar. İlkini doğru yaptık. Bu ne lan? Aa, tebeşir bu. Chalk chalk. Tebeşir bu, yani İngilizcesi olarak chalk. Tebeşirin İngilizcesi chalk arkadaşlar da. Burada canavar var. Ben başka yönden gideyim lan. Burada canavar var abi, canavarlar saldırıyor. Lan! Hemen gireyim canavar yakalamadan. İşte bu. Arkadaşlar ben bu oyunu pro oynuyorum ve oynarken çok eğleniyorum. Umarım siz de bu videoyu izlerken eğlenirsiniz. This is a colored pencil, yani boya kalemi. Boya kalemi çıktı görselde. O yüzden boya kaleminin olduğu yere gideceğiz. Yedi beni ya canavar. Hadi yedi beni. İki hakkım kaldı. Lan hemen kaçayım. Colored pencil'a gideyim. Hemen ah, işte bu be. Arkadaşlar ben bu oyunu pro oynuyorum.
Scissors çıktı. Scissors. Scissors. Yani makas arkadaşlar. O yüzden scissors yazan kutucuğa gideceğiz. Yani yere, kutucuk derken şu yer var. Lan bir hakkım kaldı ya. Allah iyilik versin. Lan! Canavar var. Yedi ya. Tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. 7. Toplamda 3 doğrumuz var. Start again dedim. Yeniden başlıyoruz. Bakalım kaç doğru yapabileceğiz ve hakkımızı harcamayabilecek miyiz? Scissors değil mi? Evet, scissors. Tamam, makas. Şöyle. Ah! Burada canavar var. Kaç. Başka bir yönden gideyim. Lan canavarlar bir kaç. Kaç. Lan yedi ya. Kaç. Kaç. Yeme beni yeme. Kaç kaç gidelim. Ah. Tamam. İlkle bir hakkımızı harcadık ama olsun. Chalk geldi yani. Tebeşir geldi. Bu videoda siz de bilmediğiniz kelimelerin İngilizcesini öğrenmiş olursunuz ve sizden sonuna kadar izleyin. Hemen şöyle gideyim. Heh. Canavar tam öndeydi ya. Tam karşımdaydı canavar. Gördünüz mü arkadaşlar? Canavar tam karşınızdaydı. Bunun ismi Board Maker da Board Maker ne demek ya? Tahta kalem mi arkadaşlar? Arkadaşlar yorumlara yazın, Board Maker ne demek? Öğretmenimiz bize öyle bir şey de öğretmedi. İngilizce öğretmenimiz. Yiyecek. Yedi bile. O bir dakikamız <laughs> kaldı. Hemen şöyle gidelim. Ha ha! Maker'a girdik. Arkadaşlar, Board Maker ne demek yorumlara yazın. Board Maker tahta kalem demek yoksa tahta silgisi mi? Annemle birlikte çözemedik. <laughs> 5 dakika olmuş şimdiden. Neydi bu? Ha, bu pencil, pencil bu. Tamam ama yedi ya. Yiyeceği belliydi orada. Hadi bakayım, yeniden oynuyoruz.
Notebook geldi, yani defter geldi. Notebook deyince aklınıza not defteri gelebilir ama bu defter demek Türkçe'de. Yedi hemen. <laughs> Zaten yiyeceği belliydi. Lan şuradan kaçayım. Kaç kaç kaç, gizlice kaçayım. Oğlum tam yanımdaydı canavar. Aa, bu crayon arkadaşlar, yani pastel boya. Hadi bakalım crayonun olduğu yere gideceğiz. Lan orada canavar var, gitme mi? Hayır hayır. Kaçtım. Kaçtım. Pro oynuyorum oyunu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle gideyim dur. Gideyim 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 çabuk. Çabuk. Girdim. Ha ha ha. Pro oynuyorum oyunu arkadaşlar. Bu oyunu istediğim kadar oynayabilirim. İzlemem gereken İngilizce videoları da var. Pencil geldi. Lan durdu oyun. Dur, dur, pencil geldi, dur. Yiyecek belli, yiyecek. Bir dakikam kaldı. Ve pencil'e doğru gidiyoruz. <laughs> Proyum demiştim size. Proyum be. Proyum. Proyum oğlum. Bu objects yani eşyalar. Classroom objects. Sınıf eşyaları. Canavar gözümün önünde. Ya canavarın gözünün önünden geçtim ama beni görmedi arkadaşlar. Tamam. Sıradaki eşyamız gulu gulu gulu. Yani yapıştırıcı. Gulu gulu gulu. Gulu gulu gulu. Dur bak. Şöyle. Bu arada espriyi ben uydurmadım arkadaşlar. Öğretmenimiz söylüyordu bize. İngilizce öğretmenimiz. 4 doğruyla geçtim yarışı. Son 3 kez oynayalım bakalım. Son 3 kez oynayacağız. Son 3 kez oynayacağız arkadaşlar. Son 3 kez. Crayon geldi, yani pastel boya geldi. Crayon yazan tarafa doğru şöyle gidelim. Pro oynuyorum. Orada hiç canavar yok. Aa, Şöyle yukarıdan girdim. Tamam. 8 dakikada videodayım oğlum. Ne çabuk 8 dakika oldu. Aa şimdi 9 oldu. Tebeşir geldi yani chalk geldi. Chalk yazan tarafa doğru gidelim. Lan orada canavar var. Başka bir taraftan %20 seviyesinden az diyor. Tam bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Lan yiyecek. Yiyeceği belliydi valla. Şuradan. Canavar var orada ama. Dur. Dur başka taraftan. Gidin canavarlar ayrılın. Ayrılın. Dur. Canavarların ayrılması lazım. Ayrılması lazım canavarların. Aha yediler işte ya. Yes. 10 dakika oldu. Ve sıradaki eşyamız pencil case yani kalemlik. Bakalım. Lan! Canavarın gözünün önünden geçtim, beni kovalıyor şu anda da. Yandım. Son iki kez oynayacağız. Oo, pencil. Pencil geldi. Hadi bakalım pencil olduğu tarafa hemen gidelim. Ama orada canavar var. Yeşil canavarı gördüm. Ama oradan giremeyiz belli ya. Belliydi. Lan orada yine mi canavar var? Nöbet mi tutuyorsun lan? Lan nöbet mi tutuyorsun he? Nöbet mi tut? Arkadaşlar. Lan. Video çekiyorum. Video çekiyorum.
O da benden haber bekliyormuş.
Baba video çekiyorum. Arkadaşlar daha başlamadan kaybettik sayılır. Şimdi son oynayışımız bakalım. Oo, object geldi yani eşyalar. Classroom objects geldi. Sınıf eşyaları. Objects oldu. Orada canavar var. Arkadaş ya. Dur bakayım.
Yeah. Ne oldu canavarlar? Ne oldu? Pro oynuyorum ben bu oyunu. Oğlum ben bu oyuna bayıldım lan. Bakalım. Rubber geldi yani. Dur. Baba dur ya. Tamam. Dur dur lan lan, canavar gelecekti. Dur, oyun başlamadı sandım. Oyun başlamadı sandım abi. Dur. Niye yukarıya gidiyorsun canavar? Aşağı gitseydin de beni yakalasaydın ne oldu? Ha. Gulu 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 gulu. Gulu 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 geldi yapıştırıcı. Gulu. Gulu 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 gulu. Hindiler öyle söylüyor. Gulu gulu gulu. Dur. Gulu gulu gulu. İşte bu. İşte bu. Bu geldi. Aa, bu bizim kitabımız Bunny. Arkadaşlar bu bizim kitabımız Bunny. Bunny geldi arkadaşlar. Yani book. Book'un olduğu tarafa doğru gideceğiz. Book yani kitap bilmeyenler için. Kitabın İngilizcesini zaten herkes bilir de. Bakalım kaç doğru yapabileceğiz. Son hakkımızı harcayabileceğiz mi? Canımızı daha doğrusu. Ne çıktı? Ah. Pense çıktı da. Dur. Dur. Pense çıktı. Be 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 be. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı, izlemeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, takip etmeyi, her şeyi ama her şeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye. Bye bye. <laughs>